Birlikte bir küçük bir video çekelim mi? İlk önce şuraya bir iki kere zıplayın. Ve buradan zıpladı buraya böyle geldi ya. Ve birden de böyle yapmaya başlayın. Ve şimdi böyle gelin. Ve Deadlock'sa kolayca dilebileceksiniz. Çocuklar Deadlock'sa böyle işte kolayca delinir. Böyle. Deadlock'sa böyle kolayca delinir. Bu kadar, bu kadar işte, bu kadar. Bu kadar bir e, bize her zaman da böyle istemişiz. Ben de anladım ama çok üzgünüm. <laughs> Ama genellikle de çok gülüyorum. Bay bay. Bay bay. Hadi.